Aren Haber'den hepinize merhabalar. Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi, H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'a yönelik cinsiyetçi paylaşıma ilişkin yazılı açıklama ile tepki gösterdi. İstanbul Barosu'na kayıtlı avukat Osman Taşdemir'in Demirtaş'a yönelik ifadelerine dikkat çekilen açıklamada saldırgan Taşdemir'in kullandığı ifadelerin bu politikalardan bağımsız olmadığı vurgulandı. Açıklamada Başak Demirtaş ve birçok yoldaşımız daha önce de paralı troller tarafından defalarca sosyal medya üzerinden hedef alındı. Ancak bu saldırıların hiçbiri bizleri mücadelemizden alıkoymadı. Başak Demirtaş'a yönelik gerçekleştirilen bu saldırı kadın mücadelemize yönelik gerçekleştirilen bir saldırıdır denildi. Açıklamanın devamında ise şu ifadelere yer verildi. Kadın düşmanı politikalara yaslanarak yoldaşlarımıza yönelik bu saldırıları gerçekleştirenlerin, buna sessiz kalanlar şunu çok iyi bilsin ki Başak Demirtaş yalnız değildir. Kadın örgütlülüğümüz ve dayanışmamıza olan inancımıza bu saldırılara karşı mücadelemizi yükselteceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. İstanbul Barosu derhal Osman Taşdemir hakkında soruşturma başlatmalı ve gerekli cezai yaptırımı uygulamalıdır. Başak Demirtaş'a yönelik gerçekleştirilen bu saldırıya karşı tüm kadın örgütlerini, örgütlülüğü ve mücadeleyi yükseltmeye çağırıyoruz. Başak Demirtaş yalnız değildir denildi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.